Evet, servis beklerken ikinci güne günaydınlar. Sıcak kruvasan vardı. Pastane bölümü geniş ama lezzetleri hakkında çok bir fikrim yok. Sıcak bir şey aldım Merve. Bir de omletçi abi var. Onun dışında standart şeyler var. Çok da çeşit yok, normal.
Sen omlet alırsın diye düşünmüştüm.
Omlet alacaktım ama sıra var. Oraya gitmemiz lazım. Turumuz bizi bekliyor. Kahvaltı hakkında yorumunu alayım. Giriş seviyesi bir otel gibi değil mi? Bizim orta siklet ve üst tahta otellerin kadar değil yani. Giriş seviyesi. Yenmeyecek gibi değil ama karnımızı doyuruyoruz.
Karnımızı doyuruyoruz.
Bazı şeyler güzel, bazı şeyler pişi güzel dedim bayağı.
Bir şey var bana yeter. Tamam.
Reçeller böyle kapalı da.
Marmelat gibi.
Marmelat gibi değişik.
Ama çok haşlamışlar yani.
Öyle mi?
Bakın böyle siz böyle haşlamayın.
He. Doğru, yeşil olunca kötü oluyor değil mi? Yememek lazım öyle. Otellerden olur böyle şeyler genelde ya. Geceden aşağı bıraktıkları için bir sürü.
Unutuyorlar. Ezik bir nerede?
Kruvasan kö eh yani kötüydü ya. Normalde işte. Ya kötüydü abi, kötüydü.
Kötüydü, ben seninkinin tadına baktım.
Yani biz giriş level bir otel seviyesi yani. Ne beklediğine bağlı fiyat. İşte bu kadar yani. Bütün tur otobüsleri buraya geliyor. Farklı farklı ajantalardan. Herkes buradan sıraya girip içeri giriyor. Arkamızda her yer dalış okulu. Böyle. Bütün turlar buraya geliyor. Herkes farklı dalış okulundan bir şeyler alıyor gidiyor. Şey gibi, Uludağ'daki kayak okulları gibi. Tekneler güzelmiş yalnız ha. Merve. Bizim da Dalyan tekne turundan daha güzel tekneler yalnız ha.
Harbiden ha.
Ve fiyatı daha uygun. Hesap edeceğim ama daha uygun olan bir ihtimal yüksek gibi geldi bana. Fakat kaç kişi tabii o var. Bizim özel tekneydi.
Evet, daha iyi.
Ama bizim onlulardan yine iyi. Onlularımız da kötü, bizim onlu olanlar falan. Tamam, çekeceğim. Tekneler akın akın gidiyor etrafta gördüğünüz gibi. Hep beraber yola çıktık. Farklı farklı ajantalardan gelen tekneler. Etraf Ros Muhammed koruma altına almış. Deniz yaşamı hiçbir şekilde balıkçılık yok. Üst katta da böyle bir alan var. Dalış noktasına yaklaşırken e, personel bizim ekipmanlarımızı hazırlamış böyle bu noktada. Ayrıca şuradan sınırsız içecek içebiliyorsunuz. Soğuk sıcak, soft içecekler. Evet, bu noktada dalış yapacağız. Personel hazırlanıyor. İnsanlar sıraya giriyor. Bu arada siz kendi şnorkelinizle veya burada kiralıyor musunuz hatırlamıyorum ama kendi şnorkelinizi getirmenizi tavsiye ederim. Burada dalış yapabilirsiniz. Aşağıda manzara çok güzel. Yine mercanlar, balıklar vesaire var. Biraz sonra burada dalacağız dediğim gibi. Kişi başı on dolara dalıyorsunuz. Ama saatlerce dalmayı beklemeyin. Yaklaşık bir on beş dakika falan dalıyorsunuz. Ekstra ücretle videonuzu çekiyorlar suyun altında. Daha sonrasında sizinle paylaşıyorlar. Cep telefonunuza atıyorlar. Hangi model telefonunuz olursa olsun atabiliyorlar. Öyle keyifliydi. Biraz sonra su altı görüntüsüyle beraber birlikte olacağız.
Bana. Balık adam göründü. Balık adam.
Gene yakından bir poz. Gene uzaktan gelecek bir çekme. Anne çekme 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 çekme. Videonun tadı.
Karışık tabak abi. Her şeyden koydular. Tadı güzel mi Merve?
Portakallı. Köftenin tadı farklı, çok güzel.
Valla.
Daha diğerlerine bakmadım.
Şu ne?
Sanırım yoğurtlu patlıcan gibi bir şey.
Öyle mi? Bu arada tekne çok güzel değil mi?
Evet.
Çok iyi, çok iyi. Hiç böyle tekne çıkmamıştık yani. Bu kadar lüks güzel.
Evet, çok güzel. İnsanlar da şey, çocuklu bebekli aileler var ama bebekler maşallah çok uzun.
Evet. Yanımızda bir tekne daha var. Şimdi White Island denen yere gidiyoruz. Şu gördüğünüz yerde insanlar yürüyor. Denizin acayip ortasındayız. Acayip açılık tekneyle. Şimdi oraya demir atacağız ve biz de orada yürüyeceğiz. Çok enteresan bir deneyim. Gelen gelen hala geliyor. Evet, şu an tam denizin ortasındayız. Ve denizin ortasında yürünecek kadar böyle bir alçaklık var. Çok acayip şu sarı kısımda böyle alçak. Burası White Island. Orası acayip derin. Bizden bayağı uzaktayız yalnız, bayağı bayağı.
Evet, gemi zor da bıraktı. Oradan yüzdük buraya.
Çok değişik bir şey, hiç böyle bir şey görmedim ya. Aklımıza Tuz Gölü geldi Merve'nin. Benim de aklıma Inception filminde bir sahne vardı, o geldi. Denizin ortasına düşüyorlar böyle. Uzayda bir yerde, başka bir gezegende. Başka bir evrende.
Başka bir evrende.
Evet, White Island'dan selamlar. White Island'dan selamlar yine.
Çok güzel.
Herkes burada.
Maldivlerin fragmanı. Hani gerçek, gerçek Instagram'da görünen gerçekte olan.
Hakikaten doğru, Maldivlerin fragmanı ya. Aynen, Instagram'da görünen gerçekten olanı çektim az önce. O kadar kalabalık, sanki arkamız bomboş. Bir biz varmış gibi ama bir sürü tekne var arkada. Abi yalnız şöyle denizin ortasında internetin çekmesi. Bizde daha şeyin arasında internet çekmiyor. Bursa'ya giderken Marmara'ya, ama orada daha büyük. Abi burada bayağı uzaklaştık ya kıyıdan. Abi bu kadar da insan bu tarafta var bak. Ama bizim arkamız Instagram'da olan.
Instagram'da görünen gerçekte olan.
Şimdi akıllarda bir soru. Şu ta geminin oradan bu telefon buraya nasıl geldi? Dosya kağıdı, dosya poşetiyle. Çünkü bunu bir şey için yanıma almıştım ama gemiye de nasıl aldım? Ne alaka? Şans işte, bunun içine koydum. Tek elle yüzerek geldim buraya. <laughs> Şaka gibi. Tekneye geri dönerken şurada mahsur kaldık. Çoluk çocuk. Nasıl kaldık birazdan anlatacağım. Böyle saçma bir şey yine bizi buldu ya.
Bize komedi bir olay geldi. Dördü birbirine bağlı kaldı, yan yana gidiyorlar. Dörtlü şekil.
Şu ikisi gidince hepsi gidiyor.
Şu ikisi de ikili gitti şurada. Şu ikisi bir gitti, onları da çekti. Adamlar dörtlü gidiyor yan yana.
Bizim mültecilere sığınmak.
Biz de burada kaldık. <laughs>
<laughs> Burada mahsur kaldık.
Böyle bir şey yok ya. Bu akşam değişik bir yemek var. Şöyle bir tandır yapmışlar. Pilavın üstünde. Bakın tadı güzel. Bir de şöyle bir şey verdiler, anlamadım. Patates çipsi.
Kayıt herhalde.
Abi şu ne, şunu da hiç anlamadım. Böyle acayip bir şey var ha.
Cips gibi bir şey.
Bir de şöyle ilginç bir olay var. Ekmeği kızartmışlar şöyle. Yağın içinde kızartıyorlar. Tadına bakıyorum. O nasıl bir sos? Bu ne ya? Çok kötü. Bir de şunun tadına bakacağım. Sen bunu yedin mi? Güzel mi?
Değil.
Ekşi, çok ekşi.
Evet.
Acayip ekşi ya. Bu ne ya?
Ekini olmuş zaten.
Şuna bakıyorum.
O güzel fayda.
Bu güzel. Fayita. Bu, bu bildiğin fayita. Bu, bu ekşi, bu ne ya? Dün bunu yemiştik.
Ben şeyden aldım.
Bu çok güzel. Onu beğendik. Bir de şunun tadına bakayım. Değişik şeylerin tadına bakıyorum. Şu peynirin tarafından yiyeyim. Güzel. Bu iyi. Otelimiz şu aşağıda. Aradan yürüyerek geldik. Abi otelde aquapark varmış. Yani küçük de olsa.
Bayağı büyükmüş o.
Bayağı büyükmüş ya otel. Ben diyorum bu kadar millet nerede?
Aynen. Gerçekten kimse yok gibi.
Allah Allah.
Yemekte çok yemek kalabalık, etrafta kimse yok.
Abi buradan aşağı yemeğe mi geliyorlar? Sıcakta.
İşte Bodrum Park Resort'ta da bizim bir öyleydi ya.
Doğru. Biz o zaman iyi odada, odadayız ha. Aşağıdayız. İyi yerdeyiz yani.
Evet.
Köpek de bizden kaçıyor. Korkak.
Bu odalar daha büyük galiba anladığım kadarıyla.
Dedi çünkü ana binanın oradan çıkacaksınız dedi çocuk. Daha bunlar otelin devamı galiba.
Bak bak şuralarda da var.
Oha, otel bayağı büyükmüş ya.
Evet.
Ben buranın fotoğrafını gördüm. O yüzden beklentim biraz. Şey, aşağının fotoğrafı daha güzel.
Evet, niye yok mu orası?
Otelin tanıtımında buranın fotoğrafı var.
Hadi ya.
Aşağısı yok. Bence orası yeni ek bina. Bence.
Olabilir, büyütmüş olabilirler. Ama hiç odalar yeni gibi değilsin.
Büyütmüşler. Ya tamam yani buraya göre nazaran sanki. Aa şaşırdım.
Baksana havuzu, havuzu bayağı büyük.
Vallahi şaşırdım.
Aşağıda da var ya.
Evet. Ama oranın da kendine ait bir arabayla yandan girişi var. Resepsiyonu falan var. Aşağıdan geldik. Daha bir de abi bu kadar daha var.
Daha var, bayağı büyük.
Ama büyükmüş lan otel. Yalnız buradan yemeğe gitmek büyük eziyet.
Düşünsene.
Allah'tan pronto biz aşağıya önden vermiş. Abi kaldırımda giderken deve geldi arkamızdan ya.
<laughs>
Hani bize Türkleri diyor ya Camel everywhere daldı. Camel everywhere burası oğlum, burası devenin yeri. Mısır bizim bizim deveye ne işimiz var?
Bizde atları kaldırdılar. Burada niye develeri kaldırmıyorlar? Yazık değil mi sana?
Dev Aquapark. Abi yani bizi deve zannediyor Avrupalılar her yerde. Deve yok abi, deve burada. Adam caddede deveyle geziyor. Yolun ortasına satranç koymuşlar. Çok acayip bir ülke. Bir yandan deve izlerken bir yandan satranç oynayabilirsin mesela. Şey, atını ileri süremeyince devemi bir, bir kare ileri sürüyorum falan diyebilirsin yani.
Anlam.
Şöyle şurada bir tane Mısır şeyi koymuşlar.
Evet, otelimiz bir kilometre, bir kilometre ötede Farsha Cafe. O yüzden yürüyerek gidelim dedik, fantazi olsun. Yürünelim mi? Biraz terliyoruz ama iyi mi?
Yo şu an dün, dün akşam bence daha sıcaktı bu arada.
Dün akşama göre iyiymiş.
Bak.
Olsun. Abi huni gibi kocaman bir tane şey var orada. Aquapark bayağı büyük. Bu arada yoldan geçen bütün taksiler kornaya basıyor bize. Bin, bin, binecek misiniz diye. Yok abi binmeyeceğiz. Adama bizim otelden bir buçuk kilometrelik yol kaç para dedim? on dolar dedi. Dedim hadi oradan. Merve.
Mikrofonunu açmadım.
Bu arada buradan açtım. Bizden başka bir bir manyak yok yolda.
Evet, yo var şurada bak.
<laughs> iki üç kişi var. Arkaya bakıyoruz. Bir Allah'ın kulu yok.
Yanlış mı bakıyorum?
Orası Farana Reef diye bir yer. Otel orası.
Parana, benim gözlüğüm.
Of ne kadar kalabalık.
Dedim sana.
Sıra mı bekliyorlar? Farşı. Nereye geçelim Merve?
Gel bakalım. Sor.
Merve aşağı nasıl ineceğiz?
Sor.
Aşağı mı oturalım, buraya mı oturalım? Durdurup inceleyebilirsiniz. Evet, iki tane kokteylimiz geldi. Yaklaşık tanesi iki yüz elli T L. Normal fiyat. Mekan on numara.
Evet, çok güzel mikrofon.
Burada alışveriş yeri var ileride orada. Çantalar falan.
Bir dakika, benim mikrofonum kapalı galiba.
Pizzayı bence çok güzel yapıyorlar. Fırın çok iyi.
Evet, herkes yemek yiyor.
Vallahi pizzalar çok güzel gözüküyor. Fırın güzel. Tadı nasıl Merve?
Çok şekerli.
Çok şekerli.
Bir de daha şu an sıcak. Daha soğuma.
Sıcak mı? Haydi.
Buzlar erimemiş daha.
Maalesef. Kokteyli maalesef beğenmedik ya.
Çok kötü.
Çok iyi değil. Maalesef. Normal şey içmek lazım. Kutu içecek içmek lazım abi. Kutu olmayan şeyler sürpriz. Evet Merve. Duygu düşüncelerini alıyorum.
Arkadaşlar kokteyl benim neyime? Acı, çok kötü. Sevmedim. Ve ben kahveli ne oluyor bu? Milkshake.
Kahveli milkshake, dondurma, kahve ve süt.
Gelirseniz yolunuz düşer için gerçekten çok güzel. Bakın.
Bak bakalım. Bunu beğendin.
Dondurmalı, kahveli. Çok güzel. Önce bir şey söyleyeyim. Şöyle bir su alıp geldi. beş yüz desen değil, üç yüz otuz desen değil, altı yüz milimmiş. İlk defa altı yüz milimlik bir su görüyorum.
<laughs> Bir dolar su da bu arada.
Ne iyi, bir dolar.
İçecek de üç buçuk dolar ice cream. Bir ice cream tadına ben de bakayım madem, merak ettim.
Bak. Gerçekten güzel, beğendim. Bir de sen de bak bakalım.
Güzel.
Değil mi?
Bu güzel.
Beğendim.
O zaman sanırım kapanış yarın Kahire'de görüşmek üzere.
Yarın bakalım bizi neler bekliyor.
<laughs> Aynen.
Bir gün için uçakla Kahire'ye gidip akşam döneceğim.
Aynen. Sabah git akşam gel uçağa. Ne yapacağız, nereye gideceğiz, ne göreceğiz bilmiyoruz.
Bizim gibi deliler yapardı anca.